Merhaba arkadaşlar. Transfer haberlerinin yeni bölümündeyiz. Kış transferi devam ediyor. Gündemi ve son gelişmeleri değerlendiriyoruz. Abone olup videoyu beğenirseniz en büyük desteği verirsiniz. Bayern Münih'te Tuchel transfer kapanmadan önce bir sağ bek bir de orta saha istiyor. Ancak sanırım sadece sağ bek transferini bitirecekler. Bu sezon Bayern'in Bundesliga'yı kazanamaması onlar adına en kötü senaryo. Ki bu sebeple şu anda transfer yapmak için uğraşıyorlar. Sağ bek için gündem Kieran Trippier. Oyuncu gelmekten yana. Bu yüzden Newcastle'da ciddi şekilde pazarlık var. Bayern otuz üç yaşında olduğu için bonservis ödemek istemiyor. Newcastle diretmezse transferi bugün bile bitirebilirler. Eksik maçlarını yenseler bile Leverkusen'in dört puan gerisine düşüyorlar. Xabi Alonso'nun takımı için her hafta hata yaparlar diye bekleniyor. Ancak ısrarla üstüne koyarak devam ediyorlar. Şu anda ligin namağlup lideri onlar. Üstelik puan farkını da açtılar. Takımın starlarından Victor Boniface sezon sonunda Premier Lig yolcusu. Onu isteyen takımlar şimdiden Leverkusen'le temas kurdular. En ciddi takım West Ham. Onlar bu tarz transferleri çok seviyorlar. Fiyat olarak kırk milyon euro yazılıyor. Ancak çok daha pahalı olmasını bekliyoruz. Thiago Alcantara Suudi takımlarıyla görüşmelere devam ediyor. Dün Brezilya'dan Flamengo'nun adı geçti. Ancak kısa süre önce bu iddia yalanlandı. Oyuncu ülkesine dönmeyi düşünmüyor. Kariyer planlaması bu yönde değil. De Bruyne için City yeni bir teklif yaptı. Belçikalı star sezon sonunu bekliyor. Suudi takımı El Nasır'la da görüşme yapacak. Henüz geleceği hakkında karar vermedi. Guardiola onun kalmasını çok istiyor. De Bruyne'nin Arabistan'a transferi sürpriz olacaktır. Ancak otuz üç yaşında olduğunu unutmayalım. Artık önünde uzun yıllar yok. Arabistan'ı tercih etmesi halinde neden bunu yaptı diyemeyiz. Douglas Costa iki bin yirmi altı yılına kadar Samsunspor'la anlaşmıştı. Transfer sözlü olarak tamamlandı ve oyuncu imza için Samsun'a gelecekti. Ancak Douglas Costa son anda Samsun'a gelmekten vazgeçti. Dünkü videoda da söylemiştik. Bu tarz transferlerde imza olana kadar beklemek lazım. Maalesef Anadolu'da bu tarzda iptal olan çok sayıda transfer var. Hulk, Diego Costa ve Dimitri Payet gibi isimler de Anadolu'nun kapısında buna benzer dönüşler yaşadı. otuz üç yaşındaki Brezilyalı Costa hala bedelsiz olmaya devam ediyor. Önümüzdeki günlerde Suudi Arabistan'a transfer olmak için görüşmeler yapacak. En başından beri aklı oradaydı. Çünkü Juventus'un onu almaya niyeti yok. yirmi bir yaşındaki Brian Brobbey için Manchester United yazılıyor. Kötü bir sezon geçiren Ajax'ın bu sezonki en iyi kazanımı oldu. Genç forvet yirmi bir maçta on üç gol sevinci yaşadı. Hızlı ve saldırgan bir tarzı var. Brian Brobbey'e United'ı, eski hocası Ten Hag'ı sordular. Erik Ten Hag'la artık iletişim halinde değilim. WhatsApp üzerinden mesajlaşırdık. Ama sanırım Erik meşgul. Benim de yeni bir numaram var. United'ın ilgisi hakkında bir şey bilmiyorum. Haberlerde okudum ama Amsterdam'da kalıyorum dedi. Ajax onu sezon sonunda satmayı düşünüyor. on beş milyon euroluk bir market değeri var ama çok daha fazlasını istiyorlar.
Bayern Münih, Eric Maxim Choupo-Moting'i en azından sezon sonuna kadar takımda tutmayı düşünüyor. Ama oyuncunun şu anda derdi United'da transfer olmak. Kırmızı Şeytanlar onun transferini değerlendiriyorlar. Ocak ayında forvet için Ten Hag istekte bulundu. Ancak henüz bitirmeye yakın oldukları bir transfer yok. Benzema da görüşme yaptıkları bir diğer isim. O da Suudi Arabistan'dan ayrılmak istediğini bir kez daha takımına iletti. Ancak takımı El Ittihad şu anda Benzema'yı ısrarla tutmayı deniyor. Hatta istersen bizden ayrılabilirsin. Ancak Suudi Ligi'nde kalmanı istiyoruz diyorlar. Burada başka bir takıma imza atarsan ayrılığına izin veririz yanıtı verdiler. Onlar için önemli olan ligin P R'ı. Takım fark etmez. Benzema'yı Suudi Ligi'nde tutmak istiyorlar. Takımı El Ittihad lig yarışından erken kopmuştu. Bu adamın son on yılı şampiyonluk üst düzey mücadele. Günü doldurmak, sezonun bitmesini beklemek Benzema için garip bir duygu. Suudi Arabistan'da altı ay kaldıktan sonra Avrupa'ya dönüş için her geçen gün baskı yapıyor. Manchester United ve Chelsea şartları araştırmaya devam ediyorlar. United'ın resmi ilgisi de var. Avrupa'ya dönüşü yüksek bir maaş kesintisi demek. Benzema buna da razı. Sadece Suudilerin onu bırakması gerekiyor. Vinicius Junior'ın adı da Manchester United'la geçiyor. Ancak onu Real Madrid'den alabilecek bir güç yok. Çok mutlu ve Madrid'i çok seviyor. Irkçılık yüzünden La Liga yönetimine ve diğer takımlara kızgın. Ancak bu Real Madrid'e olan aidiyet duygusunu yükseltiyor. Onun uzun yıllar boyunca transfer olmasını beklemiyoruz. Hatta bunun için görüşme yapmasını bile beklemiyoruz. Adı Beşiktaş'ta da geçen Hugo Ekitike için Paris'in teklif aldığı son takım Frankfurt oldu. Bundesliga takımı onun bonservisi için P S G ile masaya oturdu. Aslında onun da günler öncesinden transfer olmasını bekliyorduk. Hala P S G'de kalması sürpriz diyebiliriz. Büyük kariyer Arturo Vidal, Messi ile aynı takımda oynamak istediğini söylemişti. Hatta Inter Miami ile bazı görüşmeler yaptı. Ancak Beckham onun transferine onay vermedi. otuz altı yaşındaki Şilili oyuncu da futbola başladığı takım olan Colo Colo'ya transfer oldu. Messi ile oynamayı çok istemişti. Ancak yaşı yüzünden Beckham istemedi. Barcelona transfer yapmak istiyor. Ancak finansal fair play yüzünden elleri kolları bağlı. Calvin Phillips için Xavi istekte bulundu. Hatta Guardiola faktörüyle almamız daha kolay olacaktır dedi. Ancak bedavaya alsalar bile maaşı yüzünden kaydedemezler. Aslında oyuncu da Leeds'ten arkadaşı Raphinha ile aynı takımda oynamaktan keyif alacaktır. Ancak para yok değil ama harcama limiti yok. Bu yüzden de alamazlar. Lucas Bergvall ismi de gündemde. on yedi yaşındaki İsveçli futbolcuya teklif yaptılar. Gelecek on yılda yıldız olması beklenen isimlerden birisi. Orta saha oyuncusu için Barcelona Haziran ayında geçerli olacak bir transfer düşünüyor. Çok büyük bir para ödemeleri gerekmiyor. Ancak zor transfer. Artem Dovbyk son Sevilla maçında altı dakika içinde hat-trick yaptı. yirmi altı yaşındaki yıldız her geçen gün parlamaya devam ediyor. Girona onu transfer ederken yedi milyon euro ödemişti. Haziran ayında çok daha fazlasıyla büyük bir transfer yapmasını bekliyoruz. Forvet arayan takımların listesinde Girona'nın starı Artem Dovbyk var.
Arda Güler Real Madrid'de istediği süreyi alamıyor. Onun kiralık olarak ayrılması hala gündemde değil. Çünkü Real Madrid bunu istemiyor. Ancak Arda son maçta da oyuna giremedi ve ısınmadan sonra kulübeye giderken yeleği yere attı. İspanyollar genç yıldızın Ancelotti'ye tepkili olduğunu dile getiriyorlar. Transfer hala açık. Villarreal de onu kiralamak için hala istekli. Son karar değişir mi merakla bekliyoruz. Bu arada Villarreal Gonçalo Guedes'i transfer etti. yirmi yedi yaşındaki Portekizli'yi Wolves'tan kiraladılar. altı aydır Suudi Arabistan'da oynayan Sergej Milinkovic-Savic de Lazio'ya dönmek istiyor. Şu anda bonservis ödenen oyuncular çok daha sıkıntılı. El Hilal onun için kırk milyon euro ödedi. Ama altı ay sonra oyuncu ben gitmek istiyorum diyor. Yani şöyle ki bugün Lazio onu almak için bu parayı ödeyemez. yirmi sekiz yaşındaki oyuncunun önümüzdeki günlerde ne yapacağı merak konusu. Daichi Kamada için önemli olan Japon yıldızın Süper Lig'i istemesi. Bu konuda çekincesi var. Galatasaray'ın onu ikna etmesi gereken şey bu. Lazio onun için on milyon eurodan fazlasını istiyor. Ancak oyuncu isterse kiralamak zorunda bile kalabilirler. Bu yüzden bir şekilde transferde önemli olan Kamada'nın Türkiye Ligi'ni istemesi. Wilfried Zaha'nın formunun daha da artmasını bekliyoruz. Ki şu anda kadroda transfer için en çok durumu sorulan isim. Hem İngiltere'den hem Arabistan'dan istiyoruz diyenler var. Galatasaray'ın sezon sonuna kadar onu satma düşüncesi yok. Zaha'nın bu formu en çok Okan Hoca'yı sevindirdi. Onun ayrılmasını kesinlikle istemiyor. Nelsson Galatasaray'ın satmayı düşündüğü isimlerden birisi. Aslında performansı da yükseldi. Ancak piyasasını fırsatı çevirmek istiyorlar. Napoli bir stoper arıyor. Henüz teklif yapmadılar ama her an yapabilirler. Onlar adına Kim Min-jae'den sonra Süper Lig'den bir transfer daha olabilir. Galatasaray yirmiden fazlasını istiyor. Napoli henüz fiyat olarak net bir teklif yapmadı. Galatasaray Angeliño'yu gönderemese bile Rıdvan'dan vazgeçmeyecek. Sarı kırmızı takım Rangers'la uzun süre görüştü. Rıdvan gelmek için hazır. Ancak Rangers çok dişli. Pazarlıkların ilerlemesini engelliyorlar. altıdan aşağıya düşmediler ve Galatasaray henüz yeni bir teklif yapmadı. Beşiktaş'ta yeni forvet için Aboubakar'ın ayrılmasını bekliyoruz. Şu anda en büyük fırsat Andre Silva olabilir. Çünkü Santos avantajı var. Bir telefonla bitme şansı olan bir transfer. Tabii ki maddi boyutu ve diğer detaylar ayrı. Ancak Santos isterse oyuncunun reddetme şansı yok. Beşiktaş yirmi dokuz yaşındaki orta saha oyuncusu Oliver Torres'i transfer etmek istiyor. Siyah beyazlılar Sevilla ile görüşmelere başladı. Oyuncu ile de bireysel olarak devam eden görüşmeler var. Her maç olmasa da düzenli olarak şans buluyor. Beşiktaş kontratı sezon sonunda sona erecek oyuncuyu bedelsiz olarak almak istiyor. Sevilla'nın Haziran ayına kadar bırakma niyeti yok. Beşiktaş sezon sonunda onu bedelsiz olarak alabilir. Beşiktaş'tan teklif alan William Carvalho dünkü Real Betis Barcelona maçı kadrosunda yer almadı. Hafif bir sakatlığı da var. Ancak kadroda olması bekleniyordu. Siyah beyazlı takımda ön libero için en ciddi aday. Şu anda Portekizli oyuncuyla görüşmeler devam ediyor.
Quaresma'nın dönme şansı var. Hem de sahada. Kariyerim henüz bitmedi. Kariyerimi sahada bitirmek istiyorum. Beşiktaş bir ihtimal. Benim kulübüm. Sevdiğim bir kulüp. Bunu daha önce de söyledim. Ailem de orada mutluydu. Bakalım dedi. Hiç jübile tarzı bir açıklama değil. Yani düzenli olarak kadroda olması, oynaması demek. Salih Uçan istediği düzeyde bir teklif alamadı. Tekrar Beşiktaş'ta kalmasını bekliyoruz. En azından şu anki hava bu yönde. Net bir açıklama yok. Beşiktaş görüşmek için sezon sonunu bekliyor. Panathinaikos'un yeni transferi Bakasetas dün Trabzonspor taraftarına veda etti. Fatih Terim için önemli bir transfer. Hazır oyuncu. Maç oynayıp da geliyor. Abdülkadir Ömür için Hull City ve Başakşehir en ciddi teklifi yapan takımlar oldu. Trabzonspor onu Hull City'ye satmak istiyor. Onun da tıpkı Bakasetas gibi Türkiye'de kalmasını beklemiyoruz.